Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Rüzgar gel bir. Benim karnım acıktı. Sen ne durumdasın Rüya?
Benimki sıfır.
Acıkmadın mı? Ay düşüyordun, çok fena düşüyordun hem de. Rüya, markete gidelim mi pasta almaya?
Baba. Çok güzel olur. Son atlayışımı yap.
Son atlayışını yap, markete gidelim. Pasta seçelim. 1, 2, 3. Neredesin de mama? De mama neredesin? Pasta almaya gidelim mi de mama? Ne demek markete gidelim pasta alalım istemez misin? Hadi gidelim. Yürüyün bakalım. Haydi pastaneye gidelim, pasta alalım. Markete gidelim, pasta alalım. Rüyam bir şey soracağım. Pastaneden mi alalım yoksa şeyden mi alalım? Marketten mi alalım?
Nereden mi, nereden mi?
Pastaneden mi alalım pastayı, marketten mi alalım? Ya şurada bir tane market var. Oranın pastası çok güzel oluyor. Hadi gidelim alalım. Hadi ben gidiyorum. Geliyorsanız gelin.
Geliyorum.
Yürü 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 yürü. Geldik markete. Hadi girelim içeri. Maskeni kaldır anneciğim. <gasps> Rüya bak burada ne var? İki tane kedi. Dur yavaş, korkabilirler.
Aa, bulgura ne kadar benziyor. Bu
Ay evet, Altınoluk'taki bulguru hatırlayan arkadaşlar varsa ne kadar benziyor. Neyse hadi girelim marketimize.
çamura benziyor ama çamur öldü.
Evet, Çamur maalesef hayatını kaybetti. Hadi gir bakalım. Hadi bakalım.
Abur cubur.
Abur cuburlar ama. Hadi girin bakalım. Devam devam. Rüya ne oldu? İttiremiyor musun? Ağır mı geldi biraz? Hadi hızlı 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 gidiyoruz. Pasta seçeceğiz önce, sonra abur cubur. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Yürü, yardım etmemi ister misin biraz? <gasps> Kaza yapacaklar. <laughs> Durun. Durun, kaza yapmayın sakın. Durun. Rüya dur, zeytinlerin içine gireceksiniz şimdi, dur. Hadi bakalım devam edelim, devam. Pasta bölümüne geldik. <gasps> Rüya gel gel. Makaronlar var burada rengarenk.
Şunu alabilir miyiz?
İstersen arabayı 2 dakika bırakalım.
Şunu alabilir miyiz?
Makaron mu istiyorsun, çikolatalı kap mı?
Şunu.
Renkliden mi? Göster bakalım ne istiyorsun. Ay pembe kutusu varmış. Pembe kutuyu alsana. O da bu tarafta. Buraya açmamız gerekecek.
Anne.
Çek bakalım elini. Hoppa, burayı kapattık. Şimdi buraya açabiliriz.
Alabilir miyim?
<gasps> Bir şey diyeceğim. Ben çok severim San Sebastian Cheesecake. Bundan alalım mı?
Olur, bundan mı?
Ne? Tamam. Rüzgar dur. Bekle anneciğim, bekle. Tamam. Bundan alacağız. Tamam. Bunu aldık. Tamam. Hadi gel bakalım. Başka neler varmış? Karları elle. Hemen karları elle zaten. Gel bakalım. Rüya. Bu neymiş? Çikolatalı pasta.
Mama.
Kafelet pasta. Aha, latte pasta. Late diye okudum. Gel bakalım orman meyveli. Ay ben bir şey söyleyeyim. Orman meyveliyi de çok severim. Başka neler var? Rüzgar, sen de orman meyvelerini sever misin? Bu vişneli çikolatalı. Bu fıstık krokanlı. Çilekli pasta. Tiramisu. Rüya, hangi pastayı alalım şimdi söyle bakalım.
Çilek.
Ben San Sebastian cheesecake diyorum.
Çilek, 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 çilek.
Rüya çilekli pasta diyor. Arkadaşlar siz şimdi söyleyin. En sevdiğiniz pasta hangisi? Yorumlarda bize yazın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.